Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Sizlerle bugün PUBG Mobile'de VS atmayacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün kütüphane, yani kütüphane açık değil zaten, bugün silah oyunu açık. Yani ambar. Ama arkadaşlar bugün VS yapmıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılışı sandık yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak? Şansımıza bir şeyler çıkacak mı bugün? Biraz sonra başlayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve bir de arkadaşlar bildirimleri açmadıysanız bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. Ve yorumlara da istediğiniz herhangi ne demek istiyorsanız yazın. Ben her zaman yorumlarda bekliyorum size diyorum ve videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başlayacağız. İlk önce malzeme sandığından başlayalım arkadaşlar. İlk önce bir tekli açıyoruz. Fena değil. Evet arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar çantanın çıkmasını çok istiyorum ya. Hadi hadi. Olsun arkadaşlar. Şöyle de olsa geldi bir şey.
Evet arkadaşlar, kutu açılışı sandıklarımız küçük olduğu için bitti şu anda arkadaşlar. Ama arkadaşlar videomu beğenirseniz, yani bu videoya şöyle 501 beğeni gelirse arkadaşlar, size söz veriyorum 2 hafta sonra büyük bir kutu açılışı sandık yapacağız arkadaşlar. Eğer 500 beğeni gelirse arkadaşlar bunu yapacağım arkadaşlar. 500 beğeni gelirse dediğim gibi kutu açılışı sandık çok büyük olacak. Ama 500 beğeni gelmesi lazım arkadaşlar. Bunu da sizler yapabilirsiniz. Eğer 500 beğeni gelirse arkadaşlar merak etmeyin. Büyük bir kutu açılışı sandıkla karşınızda olacak. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın.